Bugünkü listemizdeki film eğlenceli, maceralı, biraz da süper güçleri olan kahramanlı bir film. Kara adıyla tanınan kötü bir ruh, insanlığın umutlarını ve inandığı değerleri yok ederek dünyaya hakim olmak için harekete geçince, Kuzey, Noel Baba yani, Diş Perisi, Uyku Perisi, Paskalya Tavşanı ve Jack Frost'tan oluşan ölümsüz bekçiler de ona karşı güçlerini birleştirme kararı alıyorlar. Kara, dünyamızı çepeçevre sarıp insanlığı korku yaymaya başladığında dünyadaki tüm çocukların umutları, inançları ve hayalleri efsane beşliğe bağlanıyor. Rus Kazak askeri Kuzey, doğa bekçisi Avustralyalı Paskalya Tavşanı, yarı insan yarı sinek kuşu olan Diş Perisi, güzel rüyaların yaratıcısı Uyku Perisi ve ölümsüz Jack Frost sadece çocukları değil büyükleri de peşlerinden sürükleyecek bir maceraya doğru atılıyor. Harika kahramanlar sanırım bu filmi izlemek için yeterli bir sebep diye düşünüyorum. Filmin her sahnesi macera dolu, sürekli farklı mekanlarda görüyoruz. Bunlardan bazıları kuzeydeki Noel Baba'nın kalesi veya şatosu, artık ne derseniz. Yerin altındaki Paskalya Tavşanı'nın mekanı, diş perilerinin olduğu şato ve şehirdeki mekanlar hepsi harikaydı. Kara karakteri de çok güzel kurgulanmış bir karakterdi. Jack Frost ile aralarında çok fazla benzerlik vardı. Bir an acaba Jack Frost da mı kötü tarafa geçecek dedim. Ama tabii ki Kara'nın yanına geçmedi. Kara çok kurnaz, bütün kahramanlarımızın başına bela. Onları kandırarak veya direkt zarar veriyor. Ben Kara'yı biraz da şeytana benzetiyorum. Şeytan da Kara gibi kurnaz ve zarar vermeye yönelik olduğu için olabilir. Açıkça eski animasyon filmlerini özledim. Yeni animasyon filmlerinin hep bir yanı eksik. Ama nerede o eskiler? Eski animasyon filmlerinin hikayeleri, görsellikleri, karakter gelişimleri harikaydı. Şimdiki animasyon filmlerinde ise görselliği abartıyorlar, çok güzel yapıyorlar. Filmler harika gözüküyor ama içi boş. Ne düzgün bir hikayeleri bulunuyor ve bu da yetmezmiş gibi aşırı klişe sahnelere de ev sahipliği yapıyorlar. Bu arada Netflix'te eskisi gibi değil. Artık animasyon film sektörünün gözdesi Disney oldu diyebilirim. Harika bir giriş yaptılar. Zaten ülkemizde de Disney Plus gayet başarılı. Netflix günü kurtarmaya çalışıyor. Uzun vadede bir şeyler yapmaya çalışsa iyi olur. Yoksa abonelerini kaptıracak gibi duruyor. Her neyse, bunu başka bir videoda konuşuruz. Biz konumuza geri dönelim. Film bana göre on üzerinden yedi. I M D B puanı ise yedi virgül iki. O zaman bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Olmaz ara inat elimi tut, bak bize zaman ilaç gönül unutup da bir oluruz.